Aa, arkadaşlar Melisa ile Nisa yine ortada yok. Benim arabanın yanına gitmişler diyeceğim ama araba burada mı? Arabayı götürmüşler. Arabayı götürmüşler. Aa, Kikiri burada. Köpüş burada. Kikiri. Melisa ile Nisa'yı gördün mü? Kikiri. <clears throat> Hey sana diyorum Kikiri. Polis Melisa, polis Nisa'yı gördün mü? O yok. Burada da yok. Araba hiçbir yerde yok. Bu tarafta mı? O tarafa. Oh, gördüm. Oradalar. O arabayı ne yapıyorlar? Arabamı ne hale getirdiler yine? Şunlara bakar mısınız? Ben sizi ne yapayım kızayım ben size ya. Oo, şunlara bak. Ne yapmışlar? Tüm malzemeleri çıkarmışlar. Neden böyle bir şey yaptılar acaba? Ya ne yapıyor bunlar benim arabama? Bu araba bizim değil ki. Şu araba bizim değil. Nisa ne yapmış ya? Komşunun arabası. Oo Nisa, o komşunun arabası şimdi bize kızacak. Hadi bunu anladım da. Bu ne? Oo, şuna bak, komşunun arabasını ne yapmış? İçinden bir şeyler çıkarıyor. Arabanın içinden söküyor. Komşunun arabasını söküyor. Ne yapıyorsun? Bunlar ne? O ne yapmışlar? Bunlar ne ya? Tüm malzemeleri dizmişler. Melisa, Nisa siz ne yapıyorsunuz? Aa, ne yapıyorsunuz siz? Aa, şunlara bak. Melisa ne yapmışsınız? Nisa tüm malzemeleri çıkarmışlar. Komşunun arabasının bagajını açmış. Bu komşu bizi görürse ne yapar biliyor musun? Melisa neden izin verdin kardeşine o arabayı açmasına?
Baba zaten komşu evde yok. O gelmeden ben.
Aa, zaten komşu evde yok diyor.
Ne olacak ya, bir şey olmaz.
Aa, ne olacak ya, bir şey olmaz diyor.
Sadece arabaları temizleyip eşyaları dizdik.
Aa, ne yapıyorlar bunlar? Nisa bu araba var ya bizim değil. Şimdi komşu gelecek, ne yapacak, bize kızacak.
Ne olacak?
O ne olacak diyor. Ne olacak diyor. Ne olacak mı var? Kızar kızar.
2 dakika
Adamın arabasını açmışsın. Araban, aa, komşunun arabasının camını da açmış. O camını da açmışsın. Kapat kapat. Malzemeleri de toparlayın buradan ya. Siz bunları neden buraya koydunuz? Ben onu anlamadım.
Arabayı temizlemek için.
Aa, bagajı temizlemişler. Bagajı mı temizlediniz?
Evet, bagajı temizlemek suç değil.
Size ben bir şey söyleyeyim mi? Bunu şimdi buradan gelen geçen çocuklar ne yapacak biliyor musun? Bu malzemeleri görecek. Hepsini gelecekler buradan alacaklar. Birer tane alsalar zaten biter. Bitirecekler, alacaklar, götürecekler. Başka çocuklar alacak.
O zaman hemen toplayalım.
<gasps> Oo, toplayalım. Tabii toplayın. Nisa sen neden bu arabaya koyuyorsun? Bu araba bizim değil. Öbür arabaya koy. Nisa kızacak, komşu bize kızacak.
Ne olacak? Ben onu
Aa, ben ona söylerim diyor. Söyle bakalım sana ne diyecek, benim arabama niye bu malzemeleri koydun diye sana kızsın da gör. Melisa hepsini doldurmuş. Nisa'nınkiler kaldı. Ya Nisa ben hiç emin değilim. Bu adam sana kızar şimdi gelince sahibi. O Dubai da koyuyor. Nisa emin misin?
Benim bitti. Ben gidiyorum.
Aa Melisa. Melisa gidiyor. Melisa'nın işi bitmiş. Nisa seninkiler kaldı. Nisa hepsini dolduruyor. Nisa sahibi gelecek. Oo Nisa sahibi geliyor arabanın.
Bitti.
Aa bitti diyor. Nisa sahibi geliyor arabanın.
Bir şey yok.
Bir şey olmaz diyor ya. Hiç korkmuyor bile. Bak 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 bagajı indiriyor bir de. Ya ne yapıyorsun? Düşeceksin. Dur tutayım seni.
Hayır.
Tutayım seni. Oh bagajı da indirdi.
Hayır.
Aa bagajını da kapattı. Polis lambasını da koydu. Aa Melisa da koymuş zaten. Aa, arabalar böyle kaldı.
Abla beni bekle, ben de geliyorum.